Ali Yerlikaya altı saatliğine dışarı çıkan altmış beş yaş ve üstü vatandaşları yalnız bırakmadı. Günler sonra altı saatliğine dışarı çıkan vatandaşların yanına gitti. Hal hatırlarını sordu efendim. Giderken de onlara çeşitli hediyeler verdi.
Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Buyurun, rahatsız olmayın. Nasılsınız?
İstanbul Valisi Ali Yerlikaya altı saatliğine dışarı çıkan altmış beş yaş ve üstü vatandaşları yalnız bırakmadı.
Bir hatırınızı alalım, dua alalım diye. İyisin. Hep sizlerin sayesinde. Sizler yirmi iki Mart'tan beri sabırla evde durdunuz, kaldınız. Bize dua ettiniz, ülkeye dua ettiniz, insanlığa dua ettiniz. Gerçek söylüyorum. Sizler, ben hep söylüyorum, bereket hep büyüklerimizle beraber.
Günler sonra altı saatliğine dışarı çıkan vatandaşların yanına gitti İstanbul Valisi Ali Yerlikaya, hatırlarını sordu.
Saati değiştirdik bu hafta. İyi oldu değil mi? Biraz daha uzattık. Bir de çok sıcaktı. on bir bir desek millet.
altmış beş yaş üstü vatandaşlarla bir süre sohbet eden Vali Ali Yerlikaya daha sonra onlara bayramlık hediyeler verdi.
Maskemiz var.
Cumartesi günü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan